Savaşı videomuza hoş geldiniz. Hayır. Ultimate atamazsın. Aa, tüm yastıkları bitti.
Emin misin?
Bitmedi. Aa!
Hadi bir at da görelim. Hadi. Hadi. Arkadaşlar bundan sonra ben Kaya'nın kuzeniyim arkadaşlar. Ve bundan sonra onunla birlikte ara sıra ben de videolarda olacağım. Kaya'nın kuzeni burada değil mi?
Aynen.
Kaya'nın kuzeni çok iyi Minecraftçıdır ha.
Evet.
Kaya.
Heh.
Kaya. Bu, bunları bunları vermekle çok büyük hata ettim.
Benim elimde kırbaç.
Onu söyleyeyim.
Üçlü ultimate geliyor. Hayır. <laughs>
Hayır. Aa.
Üçlü ultimate. <laughs> Ayak. Hayır. <laughs> Aa, Steve düştü. İyice öldü.
<laughs>
<laughs>
Senin Nether Lego setin var ya Minecraft. <laughs> Neyse ki onun, ona zarar gelmedi. Sen ultimate yapabileceğini mi zannettin sen? Gel lan buraya.
Ya öyle bir şey yok. Yastık çalma diye bir şey yok.
Kerata kerata.
Yok. Öyle bir şey kural, kural dışı.
Tamam al.
Ultimate.
Oh. Hadi. Hadi.
Zor gücü.
Eşek.
<laughs> Eşek ulan eşek.
Allah!
Aa! <laughs> Ay içine çekiyor.
Çekerim. Kaya ultimate geliyor. Kaya küçük yastıklar yasak.
Değil. O headshot. Hayır. Kamerada gözükmüyoruz.
Kamerada gözükelim.
<laughs>
Ah, yastıkla kafana vuruyor.
Ultimate.
Bak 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 bak. Hayır.
Headshot. Götten headshot.
Ah. Aa, çok acıdı dermişim. Allah!
Her atış kafadan. Hayır. Hayır. Hayır.
Kaya.
Su. Kıyamam lan.
Bak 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 bak.
Hayır.
Ee. Pijama geldi. Pijama yok.
Pijama mıydı?
Ha?
Olsun.
<laughs> Benim kıçıma değiyor onlar.
Aa, ayıp ya, öyle denir mi videoda, ayıp ya.
<laughs> Sen de küfür ederken iyiydi.
Aa, ben küfür mü ettim?
Ettin.
Ne zaman? Aa, ne zaman ettim?
Headshot. Az önce.
Ne dedim?
Bunu dedim. <laughs>
Ne diyorsun ya? Ben küfür etmem. Ben terbiyeli bir insanım.
Ya değilsin.
Ben terbiyeli bir insanım, anladın mı?
<laughs> Aha yastığını aldım.
Aa.
Yanlışlıkla yer başka yerlerden headshot atıyorum. Bak mouse. Mouse öldürürüm seni. Mouse öldüreceğim.
Üç tane yastık geliyor. Dur videoda da gözüksün.
Gelsin. Allah'ım yarabbim. Artık üç yastık da benim. Öyle bir şey yok.
Senin falan değil.
Öyle bir şey yok.
Tamam, öyle bir şey olmasın. Hadi seni mi kıracağım?
Hazırlıksın.
Dur havada yumruklayacağım bak.
Orucum biçim biçim. Ölür.
Hadi. Şimdi işin rengi.
Küçük yastıklar.
Hayır, küçük yok.
<laughs>
Küçük falan yok.
Ay küçük yastık.
Hayır. Ver o küçük yastığı, büyüğü al.
Hayır.
Küçüğü ver, büyüğü al. Hayır.
Kendi base'ime kaçtım. Headshot attı adam. Bu, bu adamın kafası da kopup duruyor.
Aa. Kaya bak, bunlar yok çünkü bunlar acıtıyor.
Hayır.
Hem bak bu bu e, bu gidişle bu tablo kırılacak, söyleyeyim, sen buraya atma.
Kaya.
<laughs> Eyvah, ben kötü bir şey yaptım.
Hayır.
Abi bir şey olmamış ya.
Kaya ne yapıyorsun?
<laughs> Öyle yere atılır mı?
Öyle atılır mı?
Atılır mı? Size soruyorum arkadaşlar. Atılır mı öyle? Öyle atılır mı be? He? Atılır mı Kaya?
Bu parçalar bir tanesi bile kaybolsun. Sana ben beş bin lira isterim senden bak.
beş bin lira mı?
He.
Sen e, benden beş bin lira istersen. Ben sana altı bin veririm.
Evet. Tamam altı bin ver.
Ama altı bin ne? altı bin
Lira. Lira.
kuruş.
Hayır lira.
Yani altmış lira. <laughs> Aa, çok acıdı. Oh, oh my god.
<laughs> Oh my god.
Bak havada yakaladım.
Mm. <laughs> Orucu biçim biçim.
Sen de bu şarkıya taktın ha.
Ultimate modunda kalkanımla. <laughs>
Aa, çok acıdı.
Çok kötü.
Aa.
E bir arkanı dön bakayım. Bir şey bakacağım. Bir şey çekeceğim.
Arkadaşlar bu savaşı ben burada kazanmış bulunuyorum.
Hayır ben.
Hayır ben kazandım.
Tamam.
Ne oldu bakayım?
Hadi görüşürüz.
Hayır hayır kapat.
Neden?
İşte bakayım.
Ya video çok uzun oldu Kaya.
Evet, bence de Kaya yeter.
Yo. yedi dakika.
Kaya yedi dakika fazla. Az mı?
Kaya yeter.
Kaya bir yastık savaşı için yedi dakika bence çok fazla.
Kaya yeter dedik.
Yastık savaşı ama çok güzeldi değil mi?
Evet çok iyiydi.
Ulan.
<laughs> Zombinin bile hayatı kaymış be.
<laughs> Senin, senin o Lego setlerini oradan kaldırmak lazım o. Çok fena devriliyor. Bakın arkadaşlar. Kaya'nın bir Lego seti.
Güzelim, güzelim Bastion öldü.
Bastion miydi o?
Hmm.
Emin misin, o antik portala benziyor.
Eminim Bastion. Yo Bastion.
E Kaya bu ağlayan obsidyen değil mi?
Değil.
Oradaki morluk ne?
Ee, seni, seni alakadar etmez o.
Ben bir su içip geleceğim Kaya.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadar geldi.
Bence de.